Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte altı ezmeli kebap hazırlıyoruz. Lezzetli, güzel bir ana yemek. Bol bol tarla domatesleri varken yapabileceğiniz enfes bir tat oluyor. Altındaki güzel ezmesi, üzerindeki köftesi ile nefis bir ana yemek. Hemen hazırlamaya başlayalım. İlk önce yemeğimiz için bir kilogram domates kullanıyorum. Domateslerin alt kısımlarına bıçak ile kesik atıyorum. Yağlı kağıt koymuş olduğum fırın kabına domatesleri yerleştiriyorum. Önceden ısınmış iki yüz yirmi derece fanlı ayarda domatesleri fırına koyup közlüyorum. Böyle kabuklarının çıkıp közlenmesi gerekiyor, yumuşaması gerekiyor. Artık fırına gitmeye hazır. Köftesi için bir adet kapya biberi iri parçalar halinde doğrayıp mutfak robotuna koyuyorum. Bir adet kuru soğanı da aynı şekilde doğrayıp iri parçalar halinde ekliyorum. Robottan geçirip parçalıyorum. Bakın, köfte harcımızın içine bu malzemeyi ekleyeceğiz. Güzelce robottan geçirdim. beş yüz gram kıyma kullanıyorum tarifimizde. Kıymayı yoğurma kabına alıyorum. Üzerine de soğan ve kırmızı kapya biberimizi ekliyorum. Soğan ve biberi ekliyorum. Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı silme tuz, bir çay kaşığı karabiber ilave edip harcı yoğuruyorum. Tamamen özleşinceye kadar harcı yoğurdum. Küçük parçalar alıp köfteler hazırlıyorum. Böyle elimiz ile sıkarak şekil veriyoruz. Normal köfte yapar gibi yapmamıza gerek yok. Avuç içimizde sıkıp hazırlayalım. Bu bir kebap. Kebap olduğu için içine ekmek ufağı veya galeta unu eklemiyoruz. Sadece soğan, biber ve baharat ilave edip hazırlıyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştirdim. Şimdi iki yüz derece fırında yirmi beş otuz dakika yaklaşık köfteleri pişiriyorum. Domateslerimiz çok güzel bir şekilde közlendi. Bakın, bu kıvama gelmesi gerekiyor.
Tepsinin içinden alıyorum. Domates suyunu bıraktığı için çok sulu sulu oluyor. Bu suyunu e, ister kullanabilirsiniz de kullanmayabilirsiniz de. Bu tamamen size kalmış. Ben kağıt havlu üzerine alıyorum. Böyle çok sulu olmasını istemediğim için. Ve şimdi domateslerin kabuklarını artık temizleyerek hazırlıyorum. Çok sıcak olduğu için biraz zorluyor fakat ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen de kabuklarını soyup hazırlamak gerekiyor. Bakın rahatlık ile kabuklar çıkıyor. Kabuklarını aldıktan sonra tabağın içine alıyorum. Buradaki sap kısmını da çıkartıyorum. Ve bütün domatesleri aynı şekilde kabuklarını temizledikten sonra doğrayarak hazırlıyorum, eziyorum. Çatal yardımıyla bakın bu şekilde hazırlamamız gerekiyor. Domateslerimiz çok güzel bir şekilde artık hazır, görüyorsunuz. Çok böyle püre kıvamında da olmaması gerekiyor. Hazırlamış olduğum domatesi fırın kabının içine alıyorum. Bir adet kuru soğan kullanıyorum. Soğanı doğruyorum. Ve ince doğradıktan sonra bir adet de kırmızı biber kullanıyorum. Kapya biber, biberi de doğrayıp hazırlıyorum. Soğan ve biberi doğradıktan sonra dört beş adet ince biber kullanıyorum. Yeşil biber ve bir tutam maydanoz kullanıyorum. Bunları da doğrayıp hazırlıyorum. Bir çeşit salata hazırlıyoruz aslında. Alt kısmı için ezmesi bu şekilde. Bunları domatesin üzerine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Bu miktar e, baharatlarda tamamen size kalmış. Acı seviyorsanız bu şekilde ekleyebilirsiniz. Sevmiyorsanız daha az da kullanabilirsiniz. Fakat bu yemeğimize acı çok yakışıyor. Artık malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ezmemizi bu şekilde hazırlıyoruz.
Böyle biraz sulu kıvam istiyorsanız söylediğim gibi domateslerin hiç e, suyu ile birlikte ekleyebilirsiniz. Çok fazla sulu olmasını istemediğim için koymadım. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet, ezmemiz bu şekilde hazır. Tepsiye düzeltiyorum. Köftelerimiz de yirmi beş otuz dakikada çok güzel bir şekilde, daha doğrusu kebabımız pişti. Gördüğünüz gibi artık hazır. Bir tanesini böyle bölerek iç kıvamını kontrol edebilirsiniz. Piştiyse tamam demektir. Fırına göre değişiklik gösterebilir. Kebapları ezmenin üzerine ekliyorum. Bakın, suyu ile birlikte, yağı ile birlikte ekliyorum. Bu da çok güzel lezzet verecek. Hiç yağ kullanmadık ezmemizde. Etin kendi yağı ile bir bütünleşecek. Kullanmış olduğunuz kıymayı da orta yağlı bir kıyma kullanırsanız eğer daha lezzetli olacaktır. Üzerine gelişi güzel koyuyorum ve artık yemeğimiz hazır. Bu aşamada arzu ederseniz bir on dakika fırına verebilirsiniz. yüz seksen yüz doksan derece fırında özleşmesi için pişirebilirsiniz. Daha güzel olacaktır veya direkt bu şekilde de yiyebilirsiniz. Bakın, ekmeğinizi bandırarak, ekmeğinizin içine alarak lavaşınız ile birlikte veya yiyebileceğiniz enfes bir yemek oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.